Selamünaleyküm abi. Müsaadeniz var mıdır? Sohbet etsek, hayvanlarınızı tanısak.
Buyurun abi.
Selamünaleyküm tekrar abim benim.
Aleykümselam abi.
İsim nedir abi?
Faruk Bozkurt.
Faruk abi, nereden geliyorsunuz? Kaç tane?
Afyon.
Afyon'dan. Kaç hayvan getirdin abi?
100.
100 tane hayvan getirdin. Satış hiç gerçekleşti mi abi?
Sattık 20-25 tane.
Ha, maşallah, maşallah. İnşallah bir bayrama kadar biter diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Ne kadardan başlıyor abi sende hayvan fiyatları?
İnşallah. 1,5'tan 2,5'a kadar.
1,5-2,5 arası diyorsun.
He.
1,5 hayvanın nasıl abi, gösterme imkanın var mı? Hani canlı ağırlığıyla beraber.
Var.
1,5 diyorsun abi.
Evet, şunlara 1,5 diyor.
Canlı ağırlıkları nedir abi bunların?
Canlı ağırlıkları 45, 40.
45 kilo gelir, 40 kilo gelir diyorsun abi.
Evet.
Peki 2500 dediğin hayvanlar abi, bunlara bir örnek gösterme imkanı.
Gösterelim. Bunlar var.
Tamam abi. Ne kadar gelir abi canlı ağırlık?
55.
50-55 kilo diyor abimiz. Ha, 2500 TL.
2500 olmasa da 2300.
2300 diyorsun abi.
Ha.
İnşallah biz de güzel bir şey vesile oluruz abi. Hakkını helal et.
İnşallah, inşallah.
Kırmadın bizi.
Helal olsun.
Güler yüzün yeter.
Tabii tabii.
Hayırlı çalışmalarınız olsun abi.
Sağ ol kardeş.
Hayırlı çalışmalar olsun kardeşim.
Allah işini rast gelsin.
Baktım müsait değilsin, hakkını helal et.
Helal olsun.
Hayırlı çalışmalar. Hayırlı çalışmalar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Müsaadeniz var mıdır? Sizleri tanısak, hayvanlarınızı tanısak, sohbet etsek sizlerle. Yani hakkınızı helal edin. Zahmete sokuyoruz sizi ama.
Helal olsun abi.
İnanan sizlere faydalı olmak hem satıcıya hem alıcıya. Bizim amacımız o. İsim nedir?
Evet abim buyur. Bilal Yıldız.
Bilal. Nereden geliyorsunuz?
Orhaneli Büyük Oran'dan.
Hemşerimsin. Ben de büyük oranlıyım.
Evet. Evet abim.
Maşallah. Kaç tane hayvan getirdin?
56 tane hayvan getirdik abi.
56 tane hayvan getirdin. Satışlar nasıl peki?
Satışlar normaldir şu ana kadar. 56 hayvandan 30 tanesini sattım.
Maşallah.
Geriye kalan 26 hayvanım kaldı.
Satmadığınız hayvanlardan fiyat aralığının kaçtan başlıyor?
Fiyat aralığımız 1700 ile 2750 arası.
2750. Peki gösterip canlı ağırlığıyla beraber çekme ihtimalim, yani imkanımız var mı bizim arkadaşlar? Yani size engel olmayacaksın.
Engel olmaz.
Eğer şey varsa gelelim bir hayvanlarınızı çekelim hocam.
Hayvanlarımız
Ben internete
böyle, bu büyüklükte hayvanlarımıza 2700 lira diyor.
Evet, 2700 lira. Canlı ağırlık nedir mesela bu hayvan?
Canlı ağırlık 75 ile 80 kilo arasındadır.
75-80 kilo arası. Birkaç tane daha gösterip satmadıklarınızdan özellikle.
Evet, bunları satmadık. Burada gönderdiler.
Onların canlı ağırlığı nedir?
Canlı ağırlık bunlarda 65, 70, 75, 80 kilo aralığındadır.
65-70, 70-80 kilo arası gidiyor.
Evet.
İnşallah.
Şöyle güzel kuzularımız var. Onlara 1650-1700 lira diyor.
Onların canlı ağırlığı nedir? 1600 bin
Onların canlı ağırlığı 40 ile 45 kilo arası.
40-45 kilo arası. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Vallahi hakkını helal et.
Helal olsun.
İnşallah faydalı oluruz. Özellikle hemşerimize de. Dur. Dur. Kolay gelsin abi, hayırlı satışlar. Bu tarafı da al. Zaten almadık mı biz bu tarafı? Şöyle çeke çeke. Çektik zaten. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Güler yüzlü abim benim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür abi, siz nasılsınız?
Allah'a şükür. Mücadele yapıyoruz.
Satış var mı abi?
Bir kotora sattım.
Maşallah abim.
Biraz daha 20 kadar hayvanım kaldı.
Maşallah abim.
Bunları bayağı güzel sattık. Oran öyle büyük oranlarınız.
Ha, ben de büyük orandayım abi.
Evet, hayvanlarımız güzeldir.
Hemşerimsin.
Tercih yapıyorlar.
Hı hı.
Valla bir alana 4-5 sene verdiğimiz zaman oluyor yani. Şu anda amin, amin, amin.
Allah muvaffak etsin, Allah kabul etsin abi, kurban kesenlerin de, satıcıların da bereketini görsün.
Amin. Şu anda memnunuz yani. Ha, sonuna hayır eylesin.
Satılmayan hayvanlarınızdan çekme imkanımız var mı abi? Satmadığınız hayvanlardan.
Valla bu kotura duruyor işte. Bu tarafı komple sattım bu.
Bu tarafı komple sattınız.
Ha, burada var işte biraz.
Burada ne kadardan başlıyor fiyatlar abi? Fiyat aralığını.
Valla burada 1500 ile 2500 arası var. Bunları tabii bayağı güzel sattık. Değerinde sattık. Allah'a şükür.
Allah kabul etsin abi.
Amin.
1500'lük dediğin hayvana örnek gösterebileceğim abi.
Ya şu orta boy hayvanlarımız var işte. Az onlara kırpmadık da.
Ne kadar abi? Canlı ağırlık ne gelir mesela 1500'lük hayvan?
Valla bunlar şimdi 30 kilonun üstünde gelir.
30 kilonun üstünde.
30-35 kilonun üstünde. 28 kilo gene ha.
1500 TL diyorsunuz.
Tabii 85-90 kiloluk hayvanlarımız var.
2500 dediğiniz hayvanlar.
Valla bu arada işte bayağı bir birdik 29'a kadar 28-27 arası.
Peki satmadığınız hayvanların arasında en yüksek ne kadar? Hani izleyici bilinçli gelsin diye çekiyorum abi.
Valla şu anda bak, şu anda 75-80 kiloluk hayvanlarım var.
Satmadığınız hayvanlar da satılsın. Amacımız o yani.
Onlara yani 2500 falan diyoruz.
Ne istiyorsun?
Nasip neyse o olur diyoruz.
İnşallah güzel bir şey vesile oluruz abi biz de.
Ha, yine de müşterilerimize tercih ediyoruz. Yani ikram yaparız diyoruz yani.
Tamam, ne kadar gelir canlı ağırlık abi?
Hayırlısına.
2500 dediğiniz hayvan.
Valla şu anda 70-75 kilonun üstünde gelir.
Gelir. İnşallah abi biz de güzel bir şey vesile oluruz.
Yani inşallah, inşallah her şeyin helal olsun, her şeyin hayırlısı diyoruz.
Hakkını helal et abim.
Allah'a emanet olun.
Siz de abim, Allah razı olsun.
Görüşürüz. <laughs>
Allah razı olsun. İnşallah biz de vesile oluruz yani.
Evet.
Tamam. Numaraya. İleride yok hayvan. Tamam. Ben söz verdim mi de tamamlamadan gitmeyiz Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim.
Baktım meşgulsün, müşterim var, sana faydalı.
Eyvallah, eyvallah. Aynen.
Zaten bizim çekme amacımız o. Sana faydamız olsun, alıcıya faydamız olsun.
Değil mi? Eyvallah, eyvallah.
Ay, yakışıklı kardeşim benim. Büyük başlarda kalmıştı, küçük başları yaptık galiba. Küçük başlardan da birkaç fiyat aralığı verdik.
Aynı fiyat aralığını göstermiştim.
Evet.
1700 lira, 1500 lira var. Bir de 2,5 arasında fiyatlar değişiyor.
Tamam. Yani 2,5 hayvanı gösterecektin sanırsam.
Tabii. Aynen 2,5 liralık hayvanlardan birini gösterecektik. O esnada
Delikanlı getiriyor, delikanlı galiba.
şu kuzuyu getirsene Sertaç. Şu. Fark etmiyor. Dur, bunu. Satılmış olanlardan bir tane gel.
Tamam. Ama elinizde de mevcut değil mi 2,5'luk hayvan?
Tabii canım.
Tamam. Ne kadar gelir canlı ağırlık bunların mesela?
Şöyle. 65 civarı gelir.
65 civarı gelir.
Aynen.
2,5 lira diyorsunuz.
Aynen öyle.
Pazarlık payı.
Tabii oluyor.
Tamam.
100 lira, 200 lira illa ki bir pazarlık payımız var.
Büyük başlarda senle başlayalım. Büyük başlarınız nerede? Onlardan da biraz bahsedelim.
Büyük başlar yan tarafta. İsterseniz onlara da.
B1. B1 numara.
Aynen öyle.
Tekrar selamünaleyküm, girelim.
Bak bunlar bizim kurbanlık danalarımız.
Kurbanlık danalar. Bunlar da sizin hocam o zaman.
Tabii.
Peki fiyat aralığı nedir?
Burada fiyat aralığı şu dana 16,5-17 liradan başlıyor.
Tamam.
20 bin liraya kadar var burada şu anki danalar.
20 bin liraya kadar var. Ne kadar mesela 16,5 kaç kilo et gelir canlı?
Evet.
Karkası.
Yaklaşık 350 kiloya yakın et gelir onlar.
Peki karkas olarak?
Karkas olarak da 600.
Canlı olarak 600, karkas olarak 350 kilo et gelir diyor.
Aynen öyle. %55 ile 60 arası randıman yapar.
Randıman yapar.
Yanlış anlaşılma olmasın. Yani yarı yarıya değildir.
Tabii.
Besi hayvanda değil. Çayır hayvanda yarı yarıyadır.
Anladım.
Bak mesela bunlar da 650-700 kilo aralığında.
Aldı. Bunların fiyatı nedir hocam?
Bunların fiyatı da ilk günler 20 liraydı. Şu anda 19 lira istiyoruz bunlara.
19 liradan açıyor.
650 ve 700 kilo aralığında.
Peki buradan örnek verelim. Şimdi bunlar hep dana galiba.
Bunlar erkek dana. Ufak ufak danalarımız, düvelerimiz de yan tarafta.
Düvelerde yan tarafı.
Onlar da 5 ile 6, 6,5 arasında fiyat değişiyor.
Her bütçeye göre hayvanın var diyorsun.
Tabii canım, her bütçe, her aileye hitap edecek şekilde hayvanımız mevcuttur. Bizim kendi çiftliğimiz Karacabey Gülsün Besi Çiftliği'dir.
Evet.
Subaşı köyünde yaklaşık 400 büyükbaş kapasiteye sahip bir çiftliğimiz vardır.
Maşallah. Maşallah. İnşallah bize güzel bir şey vesile oluruz.
İnşallah, inşallah. Ne demek?
Hakkınızı helal edin tekrar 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 söylüyorum.
Helal olsun.
Allah razı olsun diyorum bizi güzel karşıladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Saygılarımla.
Rahatsız etmeyelim ya abileri. Şu buzağı da çek. Hop kaçıyor. Şöyle yavaş yavaş. Gene. Bize mi dediler? Bize mi seslendi? Dur şöyle şey.
Şöyle gene. Çek Ağrılı İhsan Teymuroğulları. Selam, kolay gelsin kardeşim benim. Hoş bulduk abi. Müsaade var mıdır? Sohbet edelim hayvanlarınızla beraber sizlerle. Hay delikanlı kardeşim benim. Nasılsın, iyisin?
İyiyim, Allah razı olsun abi.
Nasıl gidiyor?
Valla şimdilik
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz ayrıca.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Hamdolsun abi.
Ne var ne yok?
Ya, güler yüzünüz yeter yani. Sizi gördük daha iyi olduk, öyle söyleyeyim.
Sağ ol, sağ ol. Buyurun.
İsim nedir abi?
İhsan.
İhsan abi. Nereden getirdiniz abi?
Ağrı'dan.
Ağrı'nın malları.
Evet.
Kaç tane hayvan getirdin abi?
Abi 75 tane hayvan getirdim.
75 tane. Peki satış durumları nasıl abi?
Satış oluyor yavaş yavaş. Piyasa normaldir. İyi değil. Memnun değiliz. Onu söyleyeyim.
İnşallah biz de vesile oluruz abi. Bizim amacımız o yani.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İyi bir şeylere vesile olmak.
Piyasa baya düşük. Vakıf alıyor, yurtlar alıyor, kilo 25 lirada. O da çiftçi, üretici kurtarmıyor. Gerçekten çok zarar. Samimi söyleyeyim bunu.
Doğrudur abi.
Bunu bir yetkililerden, büyüklerimizden, Tarım Bakanı, Başbakan, Cumhurbaşkanı buradan sesleniyor. Bu çiftçilere bile el atsınlar. Bitti bitecek bu tarım ve hayvancılık, köylü, çiftçi.
Doğru söylüyorsun.
Ta Ağrı'dan buraya getirmişim. Bir hayvan günlük ortalama oradan buraya toplanmasa bir hayvana 2 milyar masraf biniyor.
Biniyor abi.
Kotra parası, kamyon parası, yem parası, çoban parası, derkeş gibi. Bunu hayvan, canlı hayvandır. Ölüsü olur, ilacı olur, hastalanır, ne bileyim işte bir sürü bir risk var önünde.
Kolay değil abi, kolay değil. Hani biz de bunlara, biz de hayvan içinden gelmeyiz.
Evet. Evet, gerçekten ha tabii halk olarak da bunu alım gücü biraz zor. Gerçekten alamıyor.
Pandemi de girdi.
Evet, pandemiden dolayı. Artı vakıflar alıyorlar çok düşük bir fiyatta.
Anladım abi. İnşallah biz de güzel bir şeye vesile oluruz abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Kaçtan başlıyor abi sende fiyatlar? Hani satmadığınız hayvanlardan şu ana kadar.
Heh.
Onlardan bir görsel alalım. Aynı zamanda fiyat olarak da söyleyebilirsiniz.
Abi şu anda mesela şu hayvana biz 9 lira diyoruz, kimse almıyor.
Ne kadar mesela abi canlı ağırlık ne gelir?
Heh.
Sor dedikleri için soruyorum, yanlış anlama abi.
Evet, evet, evet abi. O canlı ağrı aşağı yukarı abi 200, 300 kilo gelir, 310 kilo gelir.
350, 310 kilo gelir.
Evet, 310 kilo gelir. 9 diyoruz.
Bu sıra ortalama ne kadar fiyat olarak abi mesela?
Abi bu da mesela diyorum 9 diyorum, kimse almıyor. 310 kilo. Bu gelir 350 kilo diyoruz, 10 lira kimse almıyor. Ne bileyim işte ona ben yani kilo net söyleyeyim sana 25 liradan fazla almıyorlar.
Doğrudur abi. Ne kadara kadar çıkıyor abi?
Ona göre hesap et.
Senin elindeki hayvanlar en yüksek fiyatı ne kadardan başlıyor?
Tabi bu kilo şeyine göre, hayvanın ağırlığına göre değişiyor.
İşte onu gösterebilme imkanımız var mı abi? O yüzden soruyorum yani.
Evet abi, gel abi, gel abi.
Yanlış anlama beni de. Mesela Satmadığınız hayvanlardan.
Aha, şu hayvan abi.
Ne kadar diyorsun abi buna?
Şu hayvan. Şu hayvana diyorum 22 lira almıyorlar.
22 lira. Canlı ağırlık ne gelir abi mesela?
Evet. Abi bunun canlı ağırlığı 850 kilo civarı.
850 kilo.
Evet.
Çekelim abimize 850.
Ha, şey, ha.
Yanındaki abi tosunumuz
Ha. Şu yandaki tosuna 14 lira diyoruz. Kimse almıyor.
14 lira. Bunun canlı ağırlığı nedir abi?
Evet. Abi bunun canlı ağırlığı aşağı yukarı abi 500 kilo.
500 kilo abi.
He.
İnşallah biz de güzel bir şey vesile oluruz abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Güzel, bizi kırmadığın için teşekkür ederim.
Sağ ol, ben teşekkür ettim.
Hakkını helal et.
Sağ ol, size helal edin.
Helal olsun abi benim.
Oldu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Sizden de abi güle güle. İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun abi. Sağ olsun abi benim. Ah aslan parçası. Hiç satış oldu mu?
He abi iki tane kaldı. 61 hayvandan.
İki tane kaldı.
He.
Ay maşallah 61 hayvan.
Adamların
Selamünaleyküm abi. Müsaade var mıdır? Rahatsız etmeyelim. Tamam. Tekrar selamünaleyküm.
Sana abi.
Abi memnun oldum.
Merhaba.
İsimler nedir?
Kasım.
Kasım abi. Delikanlı.
Ferhat.
Kara. Kardeşimizin güler yüzüne yani sağ olsun tabi oradan çektik bizi. Çekti buraya.
Eyvallah.
Maşallah satışlar nasıl abi?
Vallahi abi satışlar yoktu. Hepsini vakfa verdik.
Vakıf olarak aldı o zaman.
Evet, vakıf aldı.
Kaçtan verdiniz? Mesela kaçtan aldınız?
24'ten falan verdik.
20.
Bayağı zarar ettik bu sene. Vallahi sıkıntılı geçti bu sene yani.
Peki kalan hayvanınız var mı elinde abi?
Vallahi hepsini vakfa verdik. Bir iki tane tek var.
Tamam, o iki hayvanı çeksek belki vesile oluruz da alıcılar görür.
Evet.
Ya, almak isterler. Siz hani güzel bir şeye vesile olmak isteriz, açık söyleyeyim yani.
Evet. Evet.
Gösterip fiyat alma imkanımız var mı abi? Zahmet olmayacaksın.
Bak tabii. Şu abi.
Ne kadar abi mesela bu ikisi mi kaldı?
Bir bu bir de bir kurban kaldı.
Tamam. Bu ne kadar diyorsun abi buna canlı?
Abi 12 lira diyoruz ona.
Canlı ağırlık olarak ne gelir abi bunun mesela? Sordukları için soruyorum, yanlış anlamayın.
400-410 falan gelir.
410 kilo gelir.
Evet.
Fiyat olarak tekrar söyleyelim.
12. Evet hocam.
12 lira.
Evet hocam.
Peki hayvanı beğendiler, almak isteyecekler. Sizi nasıl bulurlar abi?
Vallahi abi geliyor 8 lira veriyorlar işte, bayağı düşük fiyat veriyor. Biz de mecbur kaldık, vakfa verdik.
İnşallah biz vesile oluruz yani. Bizim de hani anca duyurmak imkanımız elimizden gelen.
Yani evet, evet. İnşallah evet, evet.
Hani güler yüzlü kardeşim daha da güler yüzlü bir şekilde evine döner.
Doğru, doğrudur. Evet hocam.
Amacımız o. Diğer hayvanı da gösterelim. Bir de hangi korttasınız abi? Kort numarası kaç? Onu da söyleyelim.
B11.
B11.
Evet.
Tamam kardeşim. Diğer hayvanımızı da çekelim abi. Onu da söyleyelim.
Tamam, tamam hocam.
Bakalım delikanlı. O hayvanınızı da çekelim.
Onlar da ufaktır diye almadılar.
Bakalım abi.
Vakıf ufaktır diye almadılar. Bize şu ufağı kaldı. Kapaklı falan her şey dört dörtlük.
Ne kadar diyorsun abi mesela o hayvan?
Abi ona da 8 lira diyoruz.
8 lira. Onun canlı ağırlığı nedir abi?
Evet. Onun canlı ağırlığı 270 falan gelir abi. Evet.
270 gelir diyorsun abi.
Evet. Evet.
Fiyatı tekrar söyler misin abi?
8 lira diyoruz abi.
8 lira.
Evet.
Kaç numarada abi? Bu hayvan mesela kaç numarada?
Bu A8.
K8.
A8 evet.
K8.
Evet.
İnşallah vesile oluruz abi. Hakkını helal et tekrar.
İnşallah. Sağ olasın, teşekkür ederim.
Abim teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Sağ olun.
İsim nedir abim benim?
Ziya.
Ziya abi.
Buyur abi.
Sohbet etmiş miydik abi seninle?
Hayır da etmedik abi.
Etmedik.
Hayır.
Kaçtan başlıyor abi sende fiyatlar?
Fiyatlar 10 lira, 15 lira. 10 lirayla başlıyor, 15 lirayla bitiyor. Bizde uygun fiyatlar. Yani bu kurbancılık öldü artık. Benim yani tahmini görüşüm. Tarım Bakanı'nın bir bize el atması lazım. Rantçıların eline düşmüş. Şunu yani bu bir gerçektir. Ben memleketime paskül canlı kiloyu verdim 29.750 TL'ye. Şu an getirmişim düğün burada vermişim 25.000 TL'ye. Artı çifte 3.000 lira masraf yapmışım. O benim cebimden gidiyor. Artı kiloda 5.000 lira kaybım var benim. Yani kısacası Türkiye perişan. Dolar olmuş 9 milyon, euro olmuş 11 milyon, yem olmuş 3 milyon.
Doğrudur abi.
Biz hayvanı veriyoruz 12 liraya, 10 liraya. Etin kilosu 40 lira. Kasaplarda 70 lira. Yani anlamıyoruz, çözemiyoruz biz bu işi artık.
Fiyatlar da el atmış galiba bunlara.
Aha, yani diyorum ya işte vakıflar mı yaptı, rantçılar mı yapıyor bilmiyoruz şu an.
Bilemem. İnşallah inşallah güzel bir şekilde dönersiniz.
Aha. Yani inşallah döneriz. Yalnız umutlu 26 tane getirdim.
Güler yüzü. Kaç tane hayvan var şu an satılmaya abi?
8 tane kalmış. 18 tanesini satmışım. Ama nasıl satmışım? Gel gör de defteri açsam zarar etmişim.
Doğrudur.
Ama gönül isterdi ki memleketimize, yurdumuza, yuvamıza mutlu bir şekilde çoluk çocuğumuza ekmek götürmek. Geldik maalesef zararla dönüyoruz. Ama nasibimiz buymuş bizim.
İnşallah.
Allah kaza bela vermesin.
Amin abi inşallah inşallah.
Sizlere de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Gösterelim abi eğer müsaaden varsa, rahatsız olmayacaksa.
Gösterin. Tabii tabii buyurun hadi buyurun.
Hem gösterelim. Küçük yani ufak fiyattan yüksek fiyata doğru abi sıralayacak olursak.
Buyurun. Tamam abi. İşte şunu 10 liraya veriyoruz abi.
10 lira. Canlı ağırlığı nedir abi mesela?
Canlı ağırlığı 400 kilo abi.
400 kilo.
Ha, 11,5'a vermişim, canlı ağırlığı 470 kilo abi.
Satmadığınız hayvanları gösterirseniz hem daha faydalı olur abi.
Tamam abi.
Size faydamız olsun diye.
Şöyle abi şunlar, aha, şunlar satılmamış abi.
Mesela.
11-12 lira istiyoruz abi tanesinde.
Tamam. Bunların canlı ağırlıkları nedir abi?
Artık 10 lira.
11 10.
400-450 kilo abi. Şu tosun 550 kilo 15 lira abi.
400 450 kilo. 15 lira.
Evet.
Onun canlı ağırlığı nedir abi?
555 kilo abi.
Hani o zaman ortalama 400 kilodan başlıyor.
Aha.
550-600 kiloya kadar çıkıyor sende hayvan.
Aynen öyle çıkıyor işte hayvanlar.
İnşallah abi güzel bir şey vesile oluruz. Hakkını helal et.
İnşallah sağ olun. Siz de helal olun. Görüşmek üzere. Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi.
Sağ olun.
Sağ olasın. Sağ olun. Teşekkürler abi. Hakkını helal et. Seni kaldırmak istemem abim benim.
Sağ ol canım, sağ ol.
Ay canım abim. İsim nedir abi? Şapka, pötür şapka. Takalım abi şapkamızı. Ah dedim. Nasılsın abi, iyisin?
Otur.
Abim otur, hiç zahmet etme ya.
Teşekkür ederim.
Hiç zahmet etme.
Otururuz ya, otururuz ya.
Ben yanına çömelirim. İsim nedir abi?
Estağfurullah.
Bak gözlükleri de çıkarttı abimiz. Çek.
Aa.
Ay maşallah yakışıklı genç abim benim. İsim nedir?
İsim Necati Karslı.
Necati Karsı. Nereden geliyorsun abi?
Kahraman Yozgat'tan.
Kahraman Yozgat'tan.
Evet.
Maşallah abim benim. Kaç hayvan getirdin?
Evet. 21 tane.
Satış nasıl abi? Satım var mı?
Vallahi satış matış durdu Allah'a çok şükür. Millette para yok, pul yok. Geliyorlar bomboş geçip gidiyorlar ya.
İnşallah bizim de amacımız güzel bir şeye vesile olmak. Yani çekiyoruz. Hani millet pazarın durumunu bilsin aynı zamanda. Gerekli insanlar da gerekli mecralarda duyarlar diye umut ediyoruz yani.
Doğru doğru da fakat hiçbir taraftan bir şey yok. Sanmıyorum yani. Garibanın kimsesi yoktur yani.
Abi inşallah duyarlar ya.
Yani bilhassa çiftçi öldü, besici öldü, yemin torbası çıktı 150 liraya, saman çıktı 350 kuruşa. Ne olacak ben bilmiyorum. Bu vatandaşın hali rezalete bak, şu rezalete. Ben orada 16,5 liraya mal aldım, buraya mal ettim. Adam geliyor 13 kağıt 14 kağıt veriyor ya.
Abi
Adama bakıyorum o da haklı. Yok diyor adam. Hani boğazımdan kestim geldim diyor. Ona da bir şey diyemiyoruz.
İnşallah abi iki tarafında yüzü güler bu bayram diyorum. Yani benim umudum o yönde.
İnşallah, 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 İnşallah.
Rabbim de inşallah güldürecek. Şimdi elinde satmadığınız mallardan fiyat aralığı kaçtan başlıyor abi sizin?
Vallahi fiyatlar şimdi bilemiyorum da biz 13-14'ten başlıyoruz. 20'ye kadar, 22'ye kadar işte gelen bir mal istiyor, satmışlar da fakat hepsi bitti. Şimdi o 22'lik mala biz 16-17 diyoruz. Yine de yüzüne bakan yok yani.
Peki abilerimizden veya yardımcı olabilecek varsa biri o hayvanlarınızı çekelim abi. İnşallah biz buradan güzel bir şekilde vesile oluruz da gelirler alırlar. Umudumuz o yönde.
Olur abi, çeksinler çocuklardan.
Tamam abim benim. Tekrar teşekkür ederim. Hakkını helal et abim benim.
Helal olsun canım benim.
Güler yüzün yeter.
Canım benim.
Hay abim benim.
Bakın da oğlum dışarı çekin şu hayvanlardan.
İnşallah abi inşallah.
Kahraman Yozgat'ın hayvanlarını bir görsün.
Burası. Kahraman Yozgat'ın hayvanları abimizin bunlar. Selamünaleyküm abi. Ya, maşallah. Abi senle sohbet etmemizi sana gönderdiler bizi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi satmadığınız hayvanlardan kaçtan başlıyor fiyat olarak? Hem gösterme imkanım var mı?
Fiyat olarak düşükten bunların zaten hep büyükler kaldı.
Düşükten yukarı doğru.
Hepsi aynı ayar.
Tamam.
Aşağı yukarı 18 lira, 17 lira, 19 lira arası işte.
Peki 18'lik dediğin hayvan kaç canlı ağırlık ne gelir abi mesela bu?
Mesela bu canlı ağırlık 700 kilo. 700 kiloluk hayvan.
700 kilo gelir.
Hı hı.
Kaç diyorsun abi buna fiyat olarak?
Fiyat olarak 19 diyoruz.
19 lira. Yanındaki hayvan abi.
O da 19.
19. O da 700 kilo falan geliyor canlı ağırlık.
O da bunların aşağı yukarı hepsi aynı kilodu.
Peki bu taraftan abi.
Bir şu ikisi hariç.
Bu ikisinin nedir abi canlı ağırlık fiyatı?
Bunun canlı ağırlığı ortalama 600 kilo falan.
600. Onun fiyatı nedir abi 600 kilo?
Onun fiyatı da 16,5 falan. Ha, 16,5.
16,5. Yanındaki abi
Onunki de 16,5. O da aşağı yukarı aynı kiloda.
16. Hemen hemen aynı.
Hı hı.
İnşallah biz de güzel bir şeye vesile oluruz.
İnşallah.
Hakkını helal et.
Helal olsun kardeş.
Sana da zahmete soktuk.
Yok ne zahmeti.
Allah razı olsun diyorum abi.
Sağ olun, sağ olun, var olun.
Hayırlı pazarlar. Ama hayırlı pazarlarınız olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Haydi. Çekelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alaaddinbey Kurban Pazarı 2'yi bitirmiş bulunmaktayız. Açık kortu geldik 7-8 numarada. Hani dolaştık, bütün her yerini dolaştık. Ama ne yazık ki yorum yapan kardeşimize denk gelemedik. Öyle söyleyeyim. Gönül koymasın bize. Hakkını helal etsin. Birçok üreticiyle de sohbet ettik. Hepsinden Allah razı olsun. Güzel karşıladılar. İnşallah videoyu izleyenler de bu çektiğimiz içeriklerden faydalanır diye umut ediyorum. Hakkınızı helal edin. Sağlıcakla kalın. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Tamam mı?